Evet, kayınvalidelerimden Reyhan Hanım'ı buraya davet ediyorum. İlk tadım için gel gel buraya. İlk sen tadacağım Dubai brownie'sini.
İyi be. İlk. Oh. Ay evet bakalım anacığım.
Sen de vallahi Arap prensesleri gibisin, değil mi?
Nasılmış? Evet vallahi be. Ay Romalı dediler bana.
Romalı da olur, o da olur.
Romalı Kleopatra mı oldun dediler.
Her şey olur vallahi.
Vallahi benden her şey olur.
Osmanlı olur, her şey olur.
Her şey.
Sen Reyhansın ya.
Her şey olur ben.
Dağlar kızı Reyhan, Gelinim mutfakta Reyhan, Reyhan da Reyhan.
Evet. Evet.
Aç bakalım bir numaralı tabağı.
Bakalım.
Hmm.
Tadı da güzel.
Böyle bir ye.
Şerbeti lezzetli. Yani şerbet değil de şekeri.
He.
Ondan sonra pişmesi, çıtırlığı. Bilmiyorum böyle çıtır mı olacaktı biraz? Çıtır gibi.
Kadayıf demek, çıtır demek ya. Ya ne bileyim, ısırdın mı içinde değil mi?
Çok güzel olmuş. Bak çikolatası, sunumu, her şeyi vallahi güzel olmuş. Öbürlerine bir de bakayım.
Hadi bak.
Ama şimdi kendi kendime söylemeyeyim öyle.
Gel. Tabii bir de buna bak.
Şeyi çok kurutmuş. İçindeki o neydi kadayıfı.
Kadayıfı mı? Hı.
Çok çok kurutmuş.
Fıstık var içinde, beyaz çikolata var.
Her şeysi de var ama bilmiyorum bana çok kuru geldi.
Hı. Keki de var altında incecik.
Çikolatası da vallahi bak bu ona göre onun yanında olmamış ama öbürlerine de bakacağım. Kadayıfı çok kurutmuş. Çikolatayı güzel olmamış.
Hı hı.
Tadı da güzel gelmedi bana ya.
Hadi ya.
Vallahi olmamış ya.
Olmamış da olmamış.
Şimdi bunun hakkını yerim o zaman, onu olmuş dersem onun hakkını yemiş oluyorum.
Geç o zaman hadi. Kaldır bakalım üçü. Ha.
Hı. Bu da buna göre iyi. Ama bak bunun çikolatası da güzel olmuş, eritilmiş.
Hı.
Kadayıfı bak kurutulmamış.
Hı.
Güzel yani. Çıtırlığı yerinde ama aşırı kurumamış yani. Tatlısı, çikolatası. Bak bu da güzel olmuş.
Bunu da sevdin.
Bunu da sevdim şimdi. Birinciyi de sevdim, bunu da sevdim. Ortancının yanında bunlar çok çok güzel.
Yani 2 numaradan çok hoşlanmadın.
Çoğu hiç hoşlanmadım.
Hiç hoşlanmamış.
Bilmiyorum kiminse de hiç hoşlanmadım.
Hiç hoşlanmamış. Elektrik alamadım senden.
Elektrik alamadım. Negatif elektrik yani. Ama bu da olmuş.
Ha. Peki 4 numara ne oldu acaba?
Bak gerçekten. 4 numara ne oldu acaba bilmiyorum.
Bak bakalım ne oldu 4 numara.
He.
Bu da olmuş. Bak bir tane olmamış.
Olmuş mu bu?
Bu da olmuş ama tabii onlara göre.
Neyi olmuş neyi olmamış? Bak aldım kartımı elime, puan vereceksin çünkü.
Bak. Evet. Şimdi bak pişmesi çok güzel olmuş. Çikolatası güzel eritilmiş. Üzerine kalıp gibi dökülmüş.
Pürüzsüz.
Pürüzsüz bir şekilde.
Evet.
Ondan sonra içinin kadayıfı çok güzel kızartılmış. Ama öyle tam da kurutulmamış. Gerçekten sosuyla her şeyle bütünleşmiş. Çok da güzel olmuş. Şimdi baştan şuna ben biri vereceğim.
2 numaralı tabak 1 puan dedi.
Çünkü ona eğer yüksek verirsem bunlara yazık etmiş olurum.
Ha, tamam.
Şimdi yazık etmiş olurum.
Bunlara şimdi beğendiklerini puanlayacaksın.
Hak yemeyeceğim.
Tamam.
Vicdanımın sesini dinleyerek vereceğim.
Bravo.
Evet. Birinciyi beğendim. Bak şeyi de güzel olmuş. Böyle kabarıklığı falan da güzel olmuş.
Kaç veriyorsun bire?
Ben ona 5 vereyim.
5.
5. Ha, bu da ondan geri kalmıyor.
Tamam, 5 puan. 3 numaralı tabak.
Vicdanımın sesini dinleyeceğim.
Tamam. Vicdanın sesi kaç verdi ona?
4 vereceğim ona da.
4.
3 de buna vereceğim.
3 de 4 numaralı tabağa.
Bugün bol keseden atıyorum.
Oh! Oh, bol kepçe Reyhan'ıma gel.
Gelinler mutlu olsun. Bugün vicdanımın sesini.
Reyhan'ımdan bol kepçe puanlar.
Vallahi.
Aferin. Güzel, severim ben, severim.
Ne yapayım? Evet.
Oh, bir alkış, bir alkış.
Vallahi.
Bakalım kime gitti dörtler, beşler ve üçler. O zaman şöyle 4 numaralı tabağımıza 3 puan verdik. Bakalım bu 3 puanı hangi gelinimiz aldı?
Hangi gelinimiz aldıysa eline sağlık.
Evet, bol kepçeden puanları dağıtan Reyhan Hanım.
Evet.
Bakalım 3 puanı hangi gelinimize vermiş? Buyurun açalım.
Vallahi çok güzel bir puan verdim. 3.
Aysun.
Aysun çok mutlu olman lazım. 3.
Hiç mutlu değilim Reyhan teyze.
Süper. Neden? 5 mi ver?
Asla mutlu değilim. 5 değilse de sen benim tabağıma 5 vermezsin ya.
Aa.
En azından 4 vermen lazımdı.
Ama 4'ü öbürüne kullan.
Bol kepçeden salladın.
Şimdi 2 tane 4'te veremem.
5, 4, 3. 3 nasıl yine bana denk geldi? Bak orada o kadar güzel yorumlar yaptın ki. Çikolatası pürüzsüz.
Güzel.
Kalıp gibi olmuş.
Ama hepsinin öyle.
İçini çok güzel kavurmuş. Asla kurutmamış. Her şeyi muhteşem, tadı tuzu harika, lezzetli. Ama 3.
Ama ne yapabilirim yani?
Tezat.
Hepsine 4-5 veremem ki yani. Bir tane 5 zaten kullanıyorum.
O zaman bak şimdi.
4-4'te kullanamam. Çünkü bir tık daha öbüründen daha şeydi.
Hayır, hayır, hayır.
Olmam.
O zaman nasıl olmamıştı ya?
Hayır şu 1 ile 2.
Hayır Reyhan teyzeciğim, hayır. Şunun, bakar mısın şunun güzelliğine ya?
Ay 1 ile 3 pardon. Tamam güzel.
Bak bir saniye, şimdi ben burada bir
Ben kötü. Bu da aynısı. Bak bak.
Yani kötü değil.
Bana müsaade eder misin?
He.
Şimdi bak burada görünüyor, tamam mı? Şuradaki tabağın üzerindeki çikolatanın yayılmasında bir problem var. Bak hayır.
Canım sen de yani bunu yapan robot değil, fabrika da değil yani.
Ben bu kadar... Bu da robot değil. Bu nasıl çıkarmış?
İnsanlık. Vallahi ben ona değil de tadına lezzetine baktım.
Sen tadına bakmadın.
Çikolatanın erilişine baktım. O yüzden. Ya bak.
Çikolatanın en güzel erimesi 3 puan alıyor senden. Şu üstünde eksik olan tabak kaç alıyor senden?
Bu da erimiş, bu da erimiş.
4 alıyor.
4 aldı, 1 puan fazla.
Sen neden güzel tabağa puan vermiyorsun Reyhan teyze?
Ama lezzet bak, lezzet bir tık daha ondan iyi. Ben sana söyleyeyim.
Hayır, asla inanmıyorum. Asla inanmıyorum.
E inanma, ne yapayım Aysun?
Bu tabakta bir kere pürüz var. Pürüz var, çikolatasını bile güzel yayamamış.
Hayır.
Kekini bile güzel pişirememiş. Ya şuna bakar mısınız ya?
Güzel dedim zaten, kötü demedim ki.
Tablo gibi tablo.
3 de benim için süper bir puan.
Bak metiyeler dizdin. En çok buna güzel yorum yaptın.
Tamam.
Bir kere bu bundan daha ince. Sen şu baştakine dedin ya çok da güzel kabarmış vesaire.
Evet evet kabarmış dedim.
Bu bundan daha ince ve sıkıntılı bir tabak.
Ama lezzet olarak bir tık lezzet olarak ondan daha iyiydi.
Hayır. Hayır. Ben artık senin lezzete puan verdiğine inanmıyorum. Sen şekline...
Yok yok, sende bir ilerleme var bak, başarmışsın. 3'e kadar çıktın.
Reyhan teyze çok rica ediyorum.
5'e de çıkarsın bacım.
Emeğimle dalga geçiyorsun zaten.
Yok, dalga geçmiyorum.
Benimle de dalga geçme. Bak rica ediyorum.
Bak Aysun'cum, dalga geçmiyorum. Bak tebrik ediyorum. Eline sağlık, emeğine sağlık.
Niye?
Birlerdeydin, 3'e çıktın. Yarın öbür gün de 5'e çıkarsın bak.
Dalga geçiyorsun benimle. Hayır Reyhan teyze, beşlik tabağa.
2 haftadır yapamıyordun.
Ya beşlik tabağa 3 veriyorsun, sonra da seni tebrik ediyorum diyorsun.
Hayır hayır, beşlik tabak değildi.
Böyle benimle dalga geçiyorsun.
Beşlik tabak bak birinci.
Beşlik tabak burada zaten görünüyor.
Beşlik oydu.
Bak.
Vallahi bilemiyorum.
Pürüzsüz, ellerime sağlık.
Bak.
10 numara tabak yapmış.
Ya vicdanımla veriyorum, siz onu da kabul etmiyorsunuz ya.
Anne.
E basayım birileri ben o zaman.
Reyhan teyze sen şaka mı yapıyorsun ya? Bak artık o kadar eminim ki benim tabağımı bilerek puanlama yaptığına.
3 numaralı tabağımıza gelelim şöyle.
Gelelim.
Bu tabağımıza 4 puan verdik Reyhan Hanım.
Evet iyi, çok süper.
Peki bu 4 puan hangi gelinimize gitti Reyhan Hanım'dan?
Vallahi bilmiyorum, Ezgi'ye de gidebilir yani, çok güzel. İnşallah Ezgi'nindir yani.
Ezgi 4'ü kabul etmez bilesin.
Vallahi. Vallahi etsin, 4 benim gözümde. Ha 4 ha 5 hiç fark yok.
4 puan fena değil dedin, güzel dedin.
Çok iyi, çok iyi.
Ezgi'ye de çıktıysa şahane dedin.
Süper.
Bakalım 4 puan kime gitti? Hoppala açtık.
Vallahi Ezgi de olursa.
Ezgi 4 puan sana geldi.
Aa! Ezgi süper.
Ne süper.
Harika.
Ne süper.
Ay 4.
Ya bu kadar kolay bir tatlı ama böyle de dikkat edilmesi gereken püf noktaları olan bir tatlıda nasıl beni bulamıyorsun?
Ya
Anlamıyorum yani ben seni.
Ezgi 4 verdim. Öp başına koy kızım, koş bana sarıl. Elimi öp.
5 verseydin sana sarılırdım.
Ezgi 1 de verebilirdi.
Allah Allah.
Ya Rabbi şükür mü diyeyim her defasında? Ay kayınvalidem bana bir şuna bak ya ne kadar güzel duruyor.
Herhalde. Öp. Şu elimi öp. Kızım öpsene.
Anne bir saniye lütfen.
Allah Allah, dörde de Allah'ım bunlara bir şey yarandıramıyorum.
Şimdi ben şimdi senin gibi umursamaz davranamıyorum ama ne yapayım dört diyemiyorum. Ya ne kadar güzel olması gerektiği gibi.
Ezgi bak Aysun'unki de aynı.
Koyuluğu, pişmişliği.
3 verdim ona da. 3 tane aynı.
Aysun beni ilgilendirmiyor. Aysun'a keşke bir verseydin.
Tamam. Tamam 3 tane tabak çıkmış. Ama şu biraz daha tadı hoşuma gitti. Yapılışı, böyle yüksek duruşu, kabarık hani oluşu.
Ya biz bunları yapıyoruz da siz anlıyor musunuz acaba?
Anladım. Ama o kimin acaba bilemiyorum.
Siz anlıyor musunuz acaba? Çok merak ediyorum yani. Biz yapıyoruz ama anlıyor musunuz acaba?
Ezgi. Ya Allah'ım ya Rabbim yap. Acaba biz yapsak sen beni anlayacak mısın? Bulacak mısın tabağıma?
Ben seni bulurum. Çünkü yapamaz.
Ha yapamaz mı?
Ben yaparım.
Ya sus Allah aşkına. Bak kızım şuna mesela ben kalkıp buna 4 versem bak gülerdiniz bana.
Buna verme zaten.
Olmamış tek tabak bu.
Buna verme zaten. Buna verme.
Olmuş 3 tane tabak. Güzel serpe serpe de puanları verdim.
Ya şunun bile... Hayır bak bunun bile koyuluğu, çikolatalı, pişmişliği ne kadar güzel. Bu daha açık duruyor. Bak üstü daha kekimsi duruyor.
Valla benim hoşuma gitti. Kusura bakma.
Bu daha güzel duruyor.
Kiminse hoşuma gitti.
Taktik yaptın, taktik. Hoşuma gitmedi Reyhan teyze.
Ya git Allah aşkına, ben de taktik yok ya.
Ya çözdük seni.
Keşke taktik olsa ya. Taktik olsa Ezgi'yi bulur.
Ya taktik yapamıyor da işte ne yediğini bilmediği için öyle veriyor yani.
Size de 2-2 veririm yani. Ben öylesine veriyorum ya.
Öylesine veriyorsun.
Taktik yok. Olsa Ezgi'yi bulurum. Ben kime 5'i verdiysem bana sarılma şerefine nail olmuş.
Oo.
Koşa koşa bana gelsin. Hatta oynayacağım. Söz.
Ne?
Oynayacağım.
Oynayacaksın.
Evet. Vallahi oynayacağım.
Oynayacaksın.
Ben senin yerinde olsam
Gelinin burada duracak, sen oynayacaksın.
Ezgi içimden geldi.
masaya almam.
Ben içimde geldiği gibi davranırım.
Siz hafta sonu ne yaşadınız
Sana göre davran.
Ben de sana göre davranırım.
Taki Bey'le?
Vallahi hiçbir şey yaşamam.
Susun bir küçtüm yahu.
Vallahi.
Gel.
Bana bak. Ben sana 4 puan verdim. 4 puan kötü bir puan değil. Sen bana sesini yükselttin bir puan vermedim diye. Ama ben başka kaynanalara benzemem. Bu son olsun. Bir daha yükseltme sesini bana.
Bakalım 5 puan hangi geline gitti, hazır mısın?
Hazırım vallahi.
Reyhan Hanım'dan 5 puan alan gelin Seren mi Hanife mi? Hanife mi Seren mi? Hop açtık.
Kaldırıyorum.
Seren.
Aa Seren!
Yani yıllardır Dubai'ye
Ve Hanife 1 puan
İnanamıyorum vallahi.
gidiyorum.
aldı.
Bence de.
Ay Hanife o ne rezillik.
Ya Seren tebrikler.
Ben her yıl Dubai'ye
Reyhan.
Vallahi gel.
gidiyorum ve bunu
Gel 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 gel. Kutlayacağım.
Al.
Şimdi olmuşa da olmuş. Eline sağlık canım benim.
sonunda 4'ten sonra senden 5 alabildim.
Vallahi eline sağlık. Şöyle bir dönelim. Tebrik ederim.
Çok teşekkür ederim.
Bravo. Sen nasıl yaptın kız? O nasıl başardın onu?
Ay Reyhan teyzeciğim, senin damak zevkin 0, 0, 0.
Aa inanmıyorum. Vallahi yapamamayla meşhursun.
Nasıl bir verebilirsin o tabağa?
Geçeyim mi?
Kız git ona, ben nasıl bir ne demek ya?
Teşekkür ederim.
Hanife, çok özür dilerim.
Çok sağ olun.
Böleceğim.
Konuşacağım sonra sen girersin.
Tamam.
Ay konuş.
Bekliyorum.
Ay konuş ne? Şimdi rakibime 5 veriyorsun, tamam.
Evet.
Güzeli takdir et. Hiçbir şey söylemiyorum. Ama şurada benim karşımda karşılıklı oynamak nedir?
Ama olsun kızım bak, rakip olmayla düşman olunmaz. Tamam, bu bir yarışma.
5 verdiğin tabak fırına o kadar sonradan attı ki.
Format. Mecbur. Vallahi güzel olmuş.
Burada Aysun'la ben tam dakikasında attık, pişirdik.
Güzel olmuş.
Sen böyle alelacele yapılan bir tabağa gidiyorsun, 5 veriyorsun.
Kızım güzel olmuş.
Yetmiyor, bir de burada karşılıklı göbek atıyorsun ya.
Atarım, kutluyorum kızı.
Ben burada neyim? Ben burada saksı mıyım?
Vallahi öbürleri atmıyorsun, öbür kaynanalar.
Ben burada saksı mıyım?
Hayır, senin olunca seni de tebrik ediyorum Ezgi.
Ben burada saksı mıyım? Sen
Hatta tebrik edin diyorum.
başka gelinle oynayamazsın.
Niye oynayamam? İnsan değil miyim? O da insan değil mi?
Böyle bir şey var mı ya?
Tabii ki oynarım.
Yani
İstediğim gibi oynarım. Bana kimse karışamaz. Özgür bir bireyim.
Oo.
Kaynanayım, anneyim.
Ezgi'cim, Reyhan
İstediğim kadar göbekte atarım.
tamam, ben bunları hafızaya atıyorum.
teyzeciğim bir saniye, bir saniye.
At.
Bana bir şeyle geldiğinde ben de özgür bir bireyim, haberin olsun.
Sen gelinsin.
Bir dakika,
Yo, sen de kaynanasın.
Küçüksün. Ben büyüğüm.
Sen de kaynanasın.
Ben büyüğüm. Ne düşünürsem ben onu
konuşmanızı bölmek istiyorum.
Hiç öyle bir şey yok.
yaparım.
Bir daha bu şekilde oynarsan kesinlikle bu masaya gelme, istemiyorum.
Ben anneyim. Ay nereye gideyim?
Oraya git.
Şu masada durayım bari.
Ay, nerede duruyorsan dur.
Ömürlük kukla gibi orada kalayım öyle.
Ben de konuşabilirim. Bir saniye, bir
Sen beni burada kuklaya çevirdin.
Ya git Allah aşkına Ezgi ya.
saniye araya girmek istiyorum.
Bir kere de siz tebrik edin ya.
Araya girmek istiyorum. Bir dinler misiniz ya?
Evet.
Burada yarım saattir bağırınıyorum.
Ay duymadım canım benim.
Ya nasıl bir verebilirsiniz tabağıma?
Dilerim Hanife konuş.
Mükemmel bir tabak var orada yani.
Mükemmel mi?
Evet, damak zevkiniz yok sizin.
Kızım sen Allah aşkına ben onu tattım, sen dua et.
Sen ilk tabağa şerbetli diyorsun yani.
Ağzıma yani aldım.
Bu tabaklara bir bakar mısın? Bir dakika, bir gelir misin?
Ay geleyim bari.
Rica ediyorum, bir gel.
Sakın tekrar tattırma.
Aa, bakar mısın tabağa?
Tat tat, sen onu da seversin.
Nizami bir şekilde diğerlerine bak.
Sen şimdi buna güzel mi diyorsun?
Evet, mükemmel hatta. Senin damak zevkin yok.
Kendinden emin misin? İyi misin?
Evet, eminim ki ben bunun çikolata versiyonunu yapmıştım.
Şuna bak ya.
Bildiğimde bir tatlı.
Yemin ediyorum saman yığını. Yemin ediyorum hayatta çikolataya.
Bence senin damak zevkin bunları yedikten
Sertliğe bak, saman saman olmuş.
sonra damak zevkin berbatlaşmış.
Kızım sen bir gözlük tak. Gel önce şunların üçüne bak, sonra buna bak.
Bu tabağın nesi var bana açıkla.
Hiçbir şey olmamış ki, nesini sayayım ben sana? Olmamışını mı sayayım yani?
Senin damak zevkin yok. Ben kabul etmiyorum dediğini.
Olmamış. Ya şunu kamera çek ya yavrum, evladım çek şunu. Bir de şunları çek ya. Şundan şunu çek ya. Olmuş mu ya? Bu nedir ya?
Bak dolgusu bile ne kadar güzel.
Utan. Ya git ne dolgusu ya.
Bol bol.
Vallahi samanı sanki koymuşsun arasına. Bu nedir ya? Kaç yaşındasın ya?
Senin damak... 28 yaşındayım, bu konuda da iyiyim.
28 yaşında bunu mu yapıyorsun?
Senin damak zevkin sıfır. Sen belki de isteyerek bilerek yaptın bunu.
Benim damak zevkim çok iyi. Kusura bakma.
Hanifeciğim,
İsteyerek
Benim
sen girişte dedin.
bilerek yaptın.
damak zevkim çok iyi.
Sen girişte yanlış hatırlıyorsan beni düzeltin. Tatlılarda çok iyi değilim gibi bir şey söyle.
Evet, çok Hayır, tatlı da çok
Çok iyiyim, yemeklerde iyi
Ha, yemeklerde
iyiyim.
değilim dedi.
pardon.
Evet.
Reyhan teyze, Hanife'yle de oynasanıza.
Ay ne oynayacağım Hanife'yle?
Sen seversin ya rakiplerinle
Asla.
Birileri almış, neyini
oynamayı.
Asla.
oynayacağım onun?